Gözde Kaya tiyatro, sinema ve dizi oyuncusudur. 7 Kasım 1988 tarihinde Antalya'da memur bir ailenin çocuğu olarak doğdu. Dedesi film makinistiydi, ablası da oyuncu. Çocukluğunun bir kısmı İzmir'de, bir kısmı Antalya'da geçti. Üniversite eğitimini Yıldız Teknik Üniversitesi Birleşik Sanatlar bölümünde tamamladı. Ardından oyunculuk eğitimi için İstanbul Üniversitesi Müzikal Tiyatro bölümüne girdi ve buradan da mezun oldu. 2011'de İstanbul Devlet Tiyatrosu'nun Ay Ecesi müzikalinde Ay Kız rolüyle yer aldı. 2015'te Finansbank ve Avea reklamlarında yer aldı. İlk dizi oyunculuğu deneyimini 2011'de ATV ekranlarında yayınlanan Kalbim Seni Seçti dizisiyle yaşadı. 2012'de Uçurum, 2013'te Benim Hala Umudum Var, 2014'te Gölgedekiler dizisinde oynadı. Yine 2014'te Star TV'de Sil Baştan dizisinde Maya karakterine, 2015'te Show TV'de yayınlanmaya başlayan ve başrol oyuncusu olduğu Rumuz Cavidan dizisinde Yeter karakterine, yine 2015'te Star TV'de yayınlanmaya başlayan Çilek Kokusu dizisinde Çağla karakterine, 2017'de TRT1'de yayınlanan Payitaht Abdülhamit dizisinde Hatice Sultan karakterine hayat verdi. 2018'de Dargın Kuzenler komedi filminde rol aldı. 2019'da TRT1 ekranlarında yayınlanan Vuslat dizisinde Sultan Korkmazer karakterini, 2020'de Show TV'de yayınlanmaya başlayan Ramo dizisinde Nadia karakterini canlandırdı. Günümüzde ise Fox televizyon kanalında yayınlanmakta olan Senden Daha Güzel dizisinde Gülden karakterine hayat vermektedir. Televi menajerlik bünyesinde yeni projelerde yer almaya devam eden başarılı oyuncu Akrep Burcu'ndandır, 1.65 boyundadır ve 51 kilodur. Bu videonun hazırlandığı sırada mavi tıklı Instagram hesabında 418.000 takipçisi bulunmaktadır.